Herkese merhabalar. Sohbet videoma hoş geldiniz. Çayımı ısıttım. Şöyle doldurayım. Sizlerle güzel bir sohbet yapalım. Kısa ama öz. <laughs> Dün akşamki videomu izleyenler az çok bilirler. Böyle gün içerisinde işte e, saat dört beş sıraları dedim. Böyle hep çay içiyorum. Tek başıma içiyorum çayı da. Sizlerle beraber sohbet ederek çay içeyim istedim. Çayımı ya da kahvemi sizler eşliğinde sizlerle sohbet ederek yapalım dedim. Dün e, bundan çok bu e, şeyden hani bu fikrimi söyledim ya sizlere. Hani artık böyle bir şey düşünüyorum. Öğlen Çavuş ailesine, akşam Göknur Çavuş'a kanallarıma, videolarımı atacağım ama gün içerisinde de böyle kısa bir sohbet videosu atmayı düşünüyorum. Ne diyorsunuz, siz karar verin dedim. Çok güzel cevaplar aldım. Hemen hemen hepiniz kabul <laughs> ediyorsunuz. Göknur, sen bize video çek. Biz e, sohbetini çok seviyoruz. Senden her gün sohbet videosu bekliyoruz dediniz. Bu arada benim elim <laughs> kameraya geldi. Şöyle telefonu da koymak için yer ayarlıyorum kendime. Bugün hava sıcak. Ama çok güzel bir esinti var. Salonda oturuyordum biraz önce, böyle püfür püfür esiyor orası. Pencerenin önüne de e, Yakup'u uyudu. Yakup'u yatırdım. Üşümesin diye pencereyi, parktan tarafın penceresini kapattım. Camiden tarafı açık. Oradan nasıl bir esinti var. Şimdi biraz hareketliydim. Hareketli olduğum için de biraz sıcakladım. Çocukları ekmek almaya gönderdim. Onları ekmeğe gönderdim. Saat dört olmuş, dördü geçiyor. Ekmeği unuttuk biz. Bazen böyle unutuyoruz. Bir de hani yasaklar var biliyorsunuz. Bakkallarda erkenden ekmek bitiyor. Ekmeksiz kalıyoruz. Bu sefer adam kızıyor. <laughs> Hah, geldiler. Bir saniye hemen geliyorum. Hadi geçin anneciğim. Ses yapmayın, Yakup uyuyor. Aldın mı anne? Yavaş. Aferin. Tamam, ses yapmayın. Yakup uyusun biraz. Kızım kapıyı kapattın mı? He? İstersen su iç biraz, öksürüyorsun. Koşa koşa gidip gelmişler, nefes nefese. Üçü birden gitti. Bir ekmek almaya üçü birden gitti.
Alamıyorum.
Dur ben vereyim. Aldın mı? Hı.
Dinlen birazcık hadi. Tamam. Biraz önce e, Yakup'u uyutma, uyutmadan önce oturuyorum. E, baktım böyle Yakup da elinde çikolata çikolata falan yiyordu. Çekyatın üzeri çikolata olmuş zannettim. Islak mendil aldım. Böyle sildim, baktım çikolata değil. Başka bir şey. Toprak. Yakup Bey sen pencereyi aç. Ee, penceredeki saksıları karıştır toprağını. Hem pencerenin içine dök. Hem e, kanepenin arkasına dök. Kanepenin üstüne dök. E, bizim kanepeler koyu renk olduğu için hiç belli olmuyor toprak olduğu. Hele ben e, lavaboyu falan yıkarken yanıma geldi. Anne ellerimi yıka dedi. Tırnaklarının içi böyle siyah olmuş. Ben de zannettim ki şeyle, ablasının boyama kalemleriyle falan oynamış zannettim. Nereden? Hiç aklıma gelmez gelip toprakla saksıyla oynayacağım. Ha, tabii ben e, o arada Yakup ama artık uykusu başına vurmuş, böyle ağlıyor, sızlıyor. Ha dedim yok olmayacak, Yakup'u ben uyutayım. Şimdi vallahi orası öyle berbat. Yakup çünkü çok uykusu gelmişti, onu uyuttum. Şimdi hiç ellemeyeceğim. Uyusun, uyansın. Uyandıktan sonra elektrikli süpürgeyi çalıştıracağım. Pencere pervazlarını, koltuğun arkasını, markasını, her yeri bir güzel süpürgeyle çekeceğim. Ama tabii şu çayımı içtikten önce, ön, içtikten sonra önce yemeğimi koyacağım ocağa. Taze fasulye canım istiyor. Kaç gündür taze fasulye canım istiyor. Ali başka bir şey yaptırıyor bana. Kaç gündür canımın istediğini yapamıyorum. Dedim yok artık bugün yaparım. Dün mesela dün ee, yukarı üst kata çıktım. Ailenin çamaşırlarını falan katlıyorum. Şeylerini. Ailenin dolabını bir güzel döktüm. Hepsini. Uzun kolluları, inceleri, kalınları, yelekleri, ceketleri hepsini indirdim aşağıya, koydum bir kenara. Ne kadar yazlık var ayırdım. Yazlığı, kışlığı ayırdım. Hepsini bir güzel dolabına geri düzdüm. Çimen! Çimen sus oğlum. Sus bak, teyzelerle sohbet ediyorum. Şunu ben bir susturayım, öbür odaya falan koyayım. <laughs> Çimen'in sesinden benim sesim duyulmuyor. Neyse, Aylin'in dolabını bir güzel döktüm. Ayırdım çamaşırlarını. Bir saat iki saate yakın yukarıda bayağı bir iş yaptım. Tam ben o işler çamaşırların arasında boğuşurken Ali aradı. Dedi ki ne yemek yaptın? Dedim böyle böyle çamaşırların içinde boğuluyorum. Taze fasulye yapacağım ama dedim. Yok dedi, taze fasulye yapma, ben dedi dışarıdan yiyesim var, dürüm yaptırayım dedi. İyi dedim, yaptır. Çocuklar da seviyorlar. Ben de, ben de zaten bu kadar işin içinde dedim. Şey olurum. Ee, ne onun adı? Ee, yani iş bitecek, yorulacağım ama yemek yapmaya halim kalmayacak. İyi dedim. Neyse hadi bugün döner yiyelim. Döner yaptırdı, getirdi. Yemeğimizi yiyoruz masada. Alper bir anda kalktı masadan, lavaboya koştu. Ne olduğunu anlamadım. Ya dedim sofradan kalkıp tuvalete gidecek hali yok. Çağırıyorum, Alper ne oldu? Geliyorum diyor. Başka bir şey yok. Geliyorum.
Neyse geldi oturdu. Oğlum ne oldu? Dönerin içinden böyle küçük bir şey çıkmış. Boğaz, e, diline batmış. Diline ama nasıl, boğazına doğru böyle, yani şu dilinin içine doğru, boğaza doğru batmış mı? Ya bize de hiç demiyor. Sen yani onun öyle diline, boğazına doğru diline battığını hissettiği anda tuvalet şey lavaboya koşmuş bu. Hiçbir şey söylemedi bize. Geldi, ne oldu oğlum? Ya dedi boğazıma bir şey battı. Ne battı? Bilmiyorum. Dön dönerin içinden bir şey çıktı, bir şey battı. Ya bir gösteriyor yani elinde. Ne bu bilmiyorum. Baktık. Küçücük bir e, yani baharatın çöpü mü diyeyim. Hani kekik ya da kuru nanenin çöpü olur ya, çıkar ya. Öyle bir şey. Anne dedi boğazımın içine doğru battı dedi. Yani çocuk parmağını şey yapmış, dilinin arkasına doğru ya parmağıyla çıkarmış onu. Çocuk bayağı bir etkilendi. Oğlum dedim olur böyle şeyler, ufak tefek şeyler. Yani bu baharatın çöpü falan olur yani. Ufak tefek şeyler. Ha dedim Allah beterinden korusun, korkma dedim. Tamam yemeğini yemeye devam et dedim. Çocuk yemekten de soğudu, yemeğini de yemedi. Yemeği yiyor şöyle tutuyor elinde bakıyor. Oradan bakıyor, buradan bakıyor. İçinde var mı? Oğlum dedim varsa da gözünle göremezsin onu. Artık dedim yani illa her, her lokmanda çıkacak diye bir şey yok. Yani sakin ol. Rahatla yemeğini ye. Yok. iki üç lokma yemeği yedi. Bıraktı, yemedi. Allah'ım. Burnumuzdan geliyor. İnsan yani evladının karşında oturup da yemeğini yiyemezse sen de yemek yiyemiyorsun. Sonra ben de benim de şey oldum artık. Yarısını yedim, yiyesim gelmedi. Öyle yani bir dedik dışarıdan yemek yiyelim dedik. Burnumuzdan geldi. Boğazımıza takıldı yani. Boğazımıza <laughs> durdu diyebilirim. Neyse artık. Öyle o dün öyle geçti. Artık dedim bugün taze fasulyeyi pişiririm. Dedim bir çay alayım, çayımı içeyim, takipçilerimle şöyle sohbet edeyim. Ondan sonra da dedim yemeğimi önce bir bastırayım. iki üç tane bulaşık var. Bulaşıklarımı yıkayayım. Ondan sonra yemeğimi koyayım. O sırada zaten Yakup uykusunu almış olur, uyanır. Ben de onu e, abilerine veririm. Alın kardeşinize bakın derim. Ortalığı bir güzel süpürürüm. Aslında evi ben e, temiz, yani evin süpürülecek şeyi yok ama işte pencerenin önüne toprakları dökmüş. Oraları temizlemem gerekiyor. Artık oraları temizleyeyim. Yapacak bir şey yok. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Mesela şu an sizin elinizde ne var? Benim elimde çay var. Sizin elinizde ne var? Çay mı? Nescafe mi? Türk kahvesi mi? Veya meyve çayı falan mı? Ya da soğuk bir şeyler. Yaz günü soğuk artık e, çayla kahve, ka, çayla kahveyle arası olmayanlar e, soğuk bir şeyler içerler. Ben de yaz, kış, çay. Bir de kahve.
Bugünü de böyle bitirdik hanımlar. Güzel yorumlarda buluşmak dileğiyle sohbet videoma son veriyorum. Böyle kısa sohbet. Ne sizi sıkayım, ne siz benden sıkılın, ne e, şey olsun. Böyle kısa bir sohbetle e, gün ortasında sizlere selam vereyim istiyorum. Yarınki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Hoşça kalın.